Razı olsun. Bir de şey şampiyonu, Kayseri şampiyonu.
Tamam.
Ya işte bu olmasa onun hayatı yok. Tek bizi hatırlayan sizler misiniz de bizim haberimiz yokmuş bunun. 1971 yılında Şanlıurfa'da Şanlıurfa Spor'una lisans çıkarıp, Şanlıurfa Spor'da lisans çıkarıp futbol hayatıma başlamış oldum. 1990 yılına kadar şampiyonluklar yaşadık. Elhamdülillah hiç küme düşmedik. Hep Urfa için mücadele ettim. 19 yılını veren bir insan olarak bugüne kadar ne bu kadar kulüp başkanları gördük, bu kadar yöneticiler gördük. 4 yıldan beridir hanımım rahatsız. Rahatsız olduğundan dolayı kimsenin kapısını çalmadım. Sadece Şanlıurfalı bütün gelen camiaların içerisinde bana biraz manevi yönden destek olan Sabahattin Cevheri, hanımın rahatsızlığından dolayı Ankara'ya götürdük. Orada ameliyat ettirdim. Orada işte bu felaketler başımıza geldi. Ve bizi terk ettiler. Şu yönden terk ettiler. Bizi 1,5 sene orada kalmamıza rağmen düzelme olmadığından dolayı hava uçağıyla Osman Güzelgöz, bizim Tenekeci Mahmud'un oğlu, sağ olsun hava ambulansıyla Urfa'ya getirdik. Bir yıldan beri de evde açık bir şekilde devam etmekteyiz. Ve çok zorlanıyoruz. Aylık düşünün ki 5 milyar paramız gidiyor. Bizim de bunu karşılama imkanımız yok. Ve Şanlıurfa'da bu kadar sene ömrümü verdim. 19 sene Urfa Spor'da kalmama rağmen 13 yıl, 14 yılda antrenörlük yaptım. Yüzlerce öğrencim var. Nihat Çakır'ından tut, İsmail Buz'undan tut, Aslan'ından tut, Ahmet Pişkin'inden tut, Ramazan Polatçı'dan tut. Sayabildiğin kadar say. Sayabileceğimiz insanlar var. Bunlara hepsine babalık yaptık. Urfalıların elinden tuttuk. Urfalılar için canımızı verdik. Sizler bana ne verdiniz? Böyle bir günde bir dost olarak bana el uzatan bir tane insan olmaz mı?
Hiç mi yani sizde merhamet yok? Bu kadar sene yıllarımızı veren bir insan olarak benim size sitem etmemde daha bundan daha ne güzel olabilir ki? Kime sitem edeyim? Ben de diyorum ki demek ki dost Allah'mış, Allah'tan başka dost yokmuş. Bir Allah yanımda kaldı, başka kimse kalmadı. Elhamdülillah biz hamd ediyoruz, şükür ediyoruz. Ama en azından insanda ahd vefa olur. Sabahattin Cevheri geldi, manevi yönden bize çok destek oldu, buna teşekkür ederim. Maddi yönden hiçbir tanesine bana 1000 lira kadar bir faydası olmadı. Çok değerli kardeşim, sizler de tanıyorsunuz. Bizim Terzi Halit'in oğlu Mustafa Aybar kardeşim bize bazı konularda yardımcı oldu. O olsun, Hacı Dolap kardeşim olsun, Niyazi Büyük, Niyazi Yanmaz kardeşim olsun, Mustafa Dişli olsun. Karaköprü'deki birkaç tane dostlarımız, arkadaşlarımız var, bize el uzattılar. El uzatan elleri Allah 100.000 katını kendilerine versin. Biz kimsenin kapısını çalıp yani demedik ki bize bu konuda yardımcı olun. Ne olur yani? Biz de bu kadar yıllarımızı verdik, ömrümüzü verdik, canımızı verdik, evimizi gece gündüzümüze kattık. Ben 9 ay düşünün ki evli olduğum halde tam kaptanıydım, ben 9 ay ev kiramı veremedim. Bırakın Urfaspor'da para almayı. Allah selamet versin. 1982-83 yılında ben Hatay'da askerdim. İbrahim Tatlıses Urfa'ya geliyor. O hafta içerisinde Gaziantep gelip bizi burada 4-0 yeniyor. Milletin içerisinde geziyorlar Tatlıses'e, diyorlar ki İbrahim Tatlıses Allah selamet versin, Allah sıhhat ona da nasip etsin. Canım kardeşim benim bir aradı, dedi ki Ahmet'im ne olur Urfa'da ben kime soruyorsam diyorsun Kürt Ahmet'i getirmeden maç alamazsınız. Ne yaparsanız yapın. Sait Güven abimiz var. O telefon açtı bana ki ne yapıyorsan yap gel dedi. Ben Tugay komutanına çıktım. Geldim İbrahim Tatlıses için geldim. Burada 2 gol da ben atırdım. Köfte Bülent isminde Muammer abi gibi değerli futbolcu kardeşlerim 2-0 yendi. İbrahim Tatlıses'in bütün kasetlerini, ondan sonra posterlerini Van'da İskele, Van İskele var. Yani İskele dediğimiz o göle giden yerde, Van Gölü'ne giden yerde bütün İbo'nun posterlerini orada yaktılar. İbrahim Tatlıses bizi yendi diye. Ya biz bu kadar bu memleketimizi severken, canımızı feda ederken sizlerde hiç vicdan yok mu? Bu kadar zengini var, bu kadar iş adamı var, bu kadar idarecisi var, bu kadar iş adamları var. Hiç mi insan sormaz? Hiç mi insan ya der ki bir sorunun var mı yok mu? Biz kimseden bir şey istemiyoruz. Kimsede bir talebimiz olmadı. Ama en azından insan bir yardımcı olur. Ne olur yani? Biz yıllarımızı, ömrümüzü verdik. Sizler de eğer durumu iyi olan kardeşlerimiz yani el uzatmasa kim uzatacak? Yani bizim kime müracaatımız olacak onu anlayamıyorum. Sizlerde de vicdan varsa, merhamet varsa, o duygu varsa, memleket sevgisi varsa sizler de bana elinizi uzatın.
Benim başka ne söyleyebilirim ki bu konu hakkında? Mesela değerli kardeşlerimizi yapanlardan Allah bin kere razı olsun. Bizim kimseye bir talebimiz olmadı. Bu talep üzerine de kimseye de bir şey söylemiyoruz. Ama yani bu haldeyken ben 4 yıldan beridir bu hanımın bu şekilde. Gittik geldik, bir tane soran yok. Ya arkadaşlar hiç olmasa yani yıllarımızı vermemize rağmen mesela Urfa Spor'da ben seyrediyorum maçlarını, kahroluyorum. Biz 11 Urfalı'ya 18 Urfalı oynarken şu anda bir Urfalı'ya şey olduk, mahkum olduk. Bir tane Şanlıurfa Spor'da oynayan benim bir tane Urfalım yok. Sizler diyorsunuz ki Urfa Spor'da Urfalı topçu yok. Ben de diyorum ki ben yıllarca antrenörlük yaptım. Teknik direktörle Belgen Fatih Hoca ile birlikte aynı kursu bitirdik. Siz diyorsunuz yok. Futbol antrenörü bakımında şu anda Türkiye'de en potansiyeli en yüksek olan Şanlıurfa'da 20 tane amatörden adam seçeyim. 3 ay bana süre versinler, bu çocukların yiyeceğini, içeceğini, karşılarına fiziksel, bedensel, ruhsal olarak ben bunları hazırlayayım. Siz de gidin istediğiniz takımı kurun. Gelin beni yenin bakayım hele, siz nasıl Urfalı yok diyorsunuz. Başkan olarak çıkıyorsunuz, bir güne gelen antrenörden haberiniz yok. Ya lütfen bu memleketimizi katletmeyin. Çocuklarına değer verin, para verin. Urfalı olmadıkça Urfa Spor'un olması mümkün değil. Onun için hasreten rica ediyorum ben, siz basın yoluyla, yani değerli kardeşlerim gelip beni burada ziyaret etmeniz, dünyaları bana verseniz bu kadar ben mutlu olmazdım. Ben size hasreten çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Peki hiç bir
Mehmet Bey. Sabahattin Ceber'in dışında Ankara'da gelip, yani onun da bana 1000 lira bana bir şey yok ha. Maddi konuda kesinlikle. Bana sormuştur, ben hiçbir zaman için bu konuda konuşmamışım. Ama bizim gerçekten de buna ihtiyacımız var. Yapanlardan da Allah razı olsun, yapmayanlardan bizim kimseye şeyimiz yok. Allah bana yeter. Her zaman bunu söylüyorum. Çünkü Allah'tan başka dost yok. Ne kardeş var, ne abi var, ne şey var. Aklı yegenlerimden sizler de biliyorsunuz Abdullah Çelik, işte o Hacı Hasan'ın çocukları. Yani onların devamlı bana yardımları oluyor. Allah genelden razı olsun. Diğerlerinin en azından ahda vefa. Biz bu kadar yıllarımızı verdik, işte posterleri görüyorsunuz. Yıllarca biz bunların hizmetinde hangisi bu kadar ömür? 19 sene Mehmet Bey az bir zaman değil, bir ömürdür. Onların o idarecilerin yaşı kadar benim Urfa Spor'a hizmetim var. Urfa Spor'sa Urfa Spor'un sahibi benim ben. Ben ömrümü verdim, yıllarımı verdim, para almadım. Şimdi gelen bir adam topa ayağını vurmasını bilmeyen insanlar teknik yönden adamlar geliyor 1 trilyon 500 milyarını alıp çekip gidiyor. Simsarların ordusu oldu Urfa Spor. Suat isminde bir adam getirmişler. Siz belki bilmezsiniz, Kasımpaşa'da simsarlık yapan adam yine Urfa Spor'un başına. Simsarların elinde kaldı. Yazık günah be. Tanımıyorsanız tanıyanları sorun.
Benim sizlerin bu duyarlılığınızı ben ömür billah unutamam. Allah sizden razı olsun.